uygulanıyor. İkmalen e, tarhiyatın tanımına geçelim. Biraz önce anlattıklarımızdan hareketle devam edelim. Ne demiştik? Defter, kayıt ve belgelere ve kanuni ölçülere dayanılamıyorsa demiştik re'sen tarhiyatta. Şimdi bunun tersini söyleyeceğiz. İkmal zaten kelime manasıyla tamamlama de demektir. Defter, kayıt ve belgelere ve kanuni ölçülere dayanarak e, mükellef hakkında önceden yapmış olduğumuz bir tarhiyat var. Şimdi ilaveten, ikmalen yeni bir tarhiyat yapacağız. Yani e, anlaşılmış olacağı üzere daha önce bir vergi tarh edilmiş olmak icap eder arkadaşlar. Burada ikmalen tarhiyatta e, ve mükellefin kendi defter belgesinden hareketle ona e, yeni bir vergi tarh ediyoruz. Şimdi e, kanundaki lafzi e, e, durumu ifade etmeye çalışacağım. İkmalen vergi tarhı, bir vergi tarh edildikten sonra bu vergiyle e, ilgili olarak ortaya çıkacak ve defter, kayıt ve belgelere veya kanuni ölçülere dayanılarak miktarı tespit olunan bir matrah veya matrah farkı üzerinden tarhiyat yapılmasıdır arkadaşlar. Şimdi e, e, tekrar ediyorum. E, mükellef kanuni süresi geçmiş olmasına rağmen beyanname vermemiş re'sen tarhiyata muhatap olur. Beyannamesinde matraha ilişkin bilgileri vermemiş re'sen tarhiyata muhatap olur. Tasdiki zorunlu defterlerini tasdik ettirmemiş, defterleri tutmamış, e, re'sen tarhiyata muhatap olur. Belgeleri arasında naylon fatura ifade ettiğimiz, naylon fatura olarak ifade ettiğimiz e, faturalar yakalandıysa re'sen tarhiyata muhatap olur. Ama mükellefin süresinde vermiş olduğu beyannameye rağmen matrah farkına yol açması halinde ikmalen tarhiyat yapılır arkadaşlar. İster re'sen ister ikmalen e, tarhiyat yapılmış olsun, e, mükellefe durum ihbarname ile tebliğ olunur. Çeşidi itibariyle nevi ve doğuş itibariyle ayrı olan vergiler için ayrı ayrı ihbarnamelerin kullanılması gerekir arkadaşlar. Şimdi buraya kadar iki farklı belgeden bahsetmiştik. Birisi neydi? Tahakkuk fişiydi. Mükellef beyannameyi verdiği anda tahakkuk fişi tanzim ediliyor. Şimdi neden bahsediyoruz? İhbarnameden. Bu da e, ikmalen ve re'sen tarhiyattan sonra e, ihbarname ile durum ilgililere tebliğ olunuyor. İkinci belge bu. Birazdan da düzeltme fişinden bahsedeceğiz arkadaşlar.
Verginin idarece tarhiyatı Vergi Usul Kanunu'nda yer alan e, e, tarhiyat çeşitlerinden üçüncüsüdür. Bunun olması için yine birkaç e, şart birlikte gerçekleşecek. İlk önce ikmalen re'sen tarhiyatın dışında kalan haller olacak. İkincisi arkadaşlar, e, mükellefe kanunen bir takım e, zamanlarda müracaat etmeleri ya da kanunla kendileri, kendisi, kendisine yüklenmiş bir takım mecburiyetleri e, yerine getirmeleri gerekirken bunları yerine getirmemeleri e, söz konusu olmalıdır. Tekrar ediyorum arkadaşlarım. Kanunla muayyen zamanlarda, belirli zamanlarda müracaat etmemeleri veya kendilerine yüklenmiş olan mecburiyetleri yerine getirmemeleri durumu söz konusu olmalıdır. En önemli tarafı şura, verginin e, kanunen belli matrahlar üzerinden tarh edilmesi gerekmektedir. Verginin kanunen belli edilen matrahlar üzerinden idarece tarh edilmesi gerekmektedir. Şimdi e, lafzını kanundaki gibi e, tekrar etmeye çalışayım. Verginin idarece tarhı yirmi dokuzuncu ve otuzuncu maddeler dışında kalan hallerde. Mükelleflerin verginin tarhı için vergi kanunları ile muayyen zamanlarda müracaat etmemeleri veya aynı kanunlarla kendilerine tahmil edilen mecburiyetleri yerine getirmemeleri sebebiyle zamanında tarh edilemeyen verginin kanunen belli matrahlar üzerinden idarece tarh edilmesidir. Bu nedir? İkmalen, e, özür diliyorum, verginin idarece tarhıdır. Bu nedir arkadaşlar? Verginin idarece tarhıdır. Peki buna örnek olarak neyi gösterebiliriz? Şöyle düşünelim arkadaşlar. Diğer ücret uygulaması var. Gelir Vergisi Kanunu'nun altmış üç altmış dört maddeleri, altmış dördüncü maddelerinde gerçek ücret ve diğer ücreti e, düzenlemiş. E, aslında gerçek ücret dediğimizde ücretin gerçek safi miktarının bir işverenlerce temin edilen menfaatlerden bir takım indirimler yapıldıktan sonra bulunması icap eder. Gerçek usulde e, ücretin vergilendirilmesinde usul budur. Ama bir de diğer ücret e, kısmı var ki bizi buraya ilgilendiriyor. Diğer ücretler için matrahı kanun tanımlamış. İlginçtir. E, verginin idarece tarhında ne demiştik arkadaşlar? Kanunen belli matrahlar üzerinden idarece tarhiyat yapılır demiştik. İşte e, burada e, diğer ücret uygulamasında e, yılbaşında geçerli olan on altı yaşından büyük e, sanayi kesiminde çalışan işçiler için E, uygulanan asgari ücretin yüzde yirmi beşi diye bir e, safi e, ücret tanımı, bir matrah tanımı yapmış. İşte o sebeple, o sebeple diğer ücretler bağlamında e, uygulaması kısıtlı, idare, idarece yapılan tarhiyatın uygulanması kısıtlıdır. Bu diğer ücret sahiplerinin tarh zamanında vergi karneleriyle e, vergiyi tarh, etme, tarh ettirmek üzere e, vergi dairesine başvurmaları gerekir ki işte bu e, bunu yapmadıkları durumda, bunu yapmadıkları durumda e, kendilerine idarece kanunla belli edilen matrahlar üzerinden tarhiyat yapılır arkadaşlar. E, en son olarak e, düzeltme yoluyla tarhiyatı anlatacağım. Direkt düzeltme yoluyla tarhiyat diye böyle bir başlık yok ama kanun kanunun e, maddelerinden biz sonuç itibariyle e, bunu çıkartabiliyoruz. Düzeltme yoluyla tarhiyatın iki unsuru var. Birincisi vergi hatası yapılması hadisesi, ikincisi e, yargı kararları arkadaşlar. Birincisinden başlayalım. E, Vergi Usul Kanunu'nun yüz on altıncı maddesinde arkadaşlar vergi hatası tanımlanmış. Vergiye müteallik hesaplarda veya vergilendirmede yapılan hatalar yüzünden haksız yere fazla veya eksik vergi istenmesi veya alınmasıdır. Verginin hatası tanımından şu sonuç çıkıyor. E, hesap hatası ve vergilendirme hatası olmak üzere bu hatalar ikiye ayrılıyor. Eğer orada da bir vergi hatası varsa bunun düzeltilmesi icap eder. E, düzeltmeye yetkili olan kimdir arkadaşlar? Vergi hatasını düzeltmeye vergi dairesi müdürü karar verir. Peki vergi dairesi müdürünün, e, vergi dairesi başkanlığının kurulmuş olduğu yerlerde vergi dairesi başkanı karar verir. Vergi dairesi başkanı bunu e, ilgili grup müdürlerine ve veya müdürlere de devredebilir. Şimdi e, vergi hatası yapıldığında düzeltme fişi kullanılır. Düzeltme fişine dayanılarak e, terkin olunur hata. Eğer e, mükelleften tahsil olunmuş bir e, vergi miktarı varsa yine e, düzeltme fişine e, dayanılarak mükellefe bu reddolunur. E, düzeltme fişi mükellefe e, bir nüshası tebliğ edilir ve e, tebliğ tarihinden başlayarak bir yıl içerisinde parasını geri almak üzere müracaat etmesi istenir arkadaşlar. Bu süre içerisinde müracaat edilmediği takdirde hakkı kanundaki ifadeyle sakıt olur. Şimdi arkadaşlar diyelim ki e, bu anlattığımız Düzeltme işleminin varlığını gerektiren bir vergi hatası varsa işte e, tekrardan önceden yapılmış tarhiyatı düzelten yeni bir tarhiyat yapmamız icap ediyor. Şimdi e, yargı düzeltme e, yoluyla tarhiyatın ikinci e, kısmı e, yargı kararına istinaden yapılır demiştik. Bundan biraz bahsedelim. Biliyorsunuz mükellef e, kendi beyanını e, dava konusu edemiyor. Beyannamesine ihtirazi kayıt e, düşerse, beyannamesine ihtirazi kayıt düşerse e, bu, bu beyannamede bildirdiği e, kısmı matrah kısmını tabii ki dava konusu edebilir. Ama normal şartlar altında prensip itibariyle kendi beyanını dava edemez. İhtirazi kayıtla verilmiş beyannamesini dava eder. Peki bu dersimizin konusu olan ikmalen re'sen idarece tarh edilen vergileri dava konusu edebilir mi? Hiç şüphesiz eder. Kendisine ihbarname tebliğ edildikten itibaren otuz günlük süre içerisinde biliyorsunuz mükelleflerin hakları var. Bunlardan bir tanesi nedir? Dava vergi mahkemesine gidebilir. Ee, şimdi e, durum bu olunca e, olay yargının önüne geldiğinde e, ne yapılacak arkadaşlar? Yargı bir karar verecek. Yapılan tarhiyatı kısmen veya tamamen onaylayabilir, reddedebilir, bozabilir. O zaman e, bozulması durumunda önceden yapılan tarhiyatın yargı kararına istinaden yenilenmesi, ona uydurulması, gerekirse icap ederse e, tamamen kaldırılması da gerekmektedir arkadaşlar. Şimdi e, tahrire dayanan tarh diye vergi usul kanunumuzda bir tanım var. Bu kanunda duruyor. E, ancak uygulaması yok. Bunu bilmenizi isterim. Tahrire dayanan, e, e, tahrire göre vergi tarhı şöyle tanımlanmış. Verginin tahrir usulü ile tespit edilen matrahlar üzerinden hesaplanması. Peki bu da ihbarname ile, tahrir ihbarnamesi ile e, mükellefe tebliğ olunur. E, arkadaşlar e, çıkmış sorulara hızlıca göz atalım. Vergi matrahının tamamen veya kısmen defter kayıt ve belgelere veya kanuni ölçülere göre tespitine imkan bulunmayan, burası çok önemli, İkmalen ve re'sen tarhiyat arasındaki fark nasıl ortaya çıkıyor? İmkan bulunmayan dediyse re'sen tarhiyat olacak. Durumlarda başvurulan tarh şekline, şekline ne ad verilir? Kanuni süre geçmesine rağmen beyanname verilmemesi durumunda yapılan tarh aşağıdakilerden hangisidir? Ee, re'sen tarhiyat arkadaşlar. Belgeleri arasında naylon fatura yakalanan mükellef hakkında hangi tarh yöntemine başvurulur? Re'sen tarh yöntemine başvurulur. Şimdi bakın, bir vergi tarh edildikten sonra bu vergiyle ilgili olarak ortaya çıkan ve defter, kayıt ve belgelere veya kanuni ölçülere dayanılarak miktarı tespit olunan pozitif bir cümle kurdu. Defter, kayıt ve belgelere, kanuni ölçülere dayanabiliyoruz. Bir matrah veya matrah farkı üzerinden vergi tarh olunmasına ne ad verilir? İkmalen tarhiyat.
Aşağıdaki durumların hangisinde ikmalen tarh koşulları oluşmuş sayılır diye bir soru gelmiş. Mükellef hakkında yapılan vergi tarhiyatının daha sonra vergi hatası ve yargı kararları dikkate alınarak yeniden yapılmasına ne ad verilir arkadaşlar? Düzeltme yoluyla yapılan tarhiyat adı verilir.